Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir vlogla, videoyla birlikteyiz. Şu arka planı, arka planı siz görmediniz, yeni yaptım. Şöyle göstereyim. <laughs> Ee, şurada Love Your Dreams yazıyor. Live Your Dreams. Live. Yani hayallerini yaşa diyor. Ee, düşlerini, hayallerini yaşa. Ee, onun dışında şuraya da bir şeyler yaptım. Onu birazdan göstereyim. Şimdi ne yapacağım? Benim final tarihlerim belli oldu. on sekiz Ocak'ta yeni medya, yirmi Ocak'ta iletişim bilimi, yirmi beş Ocak'ta medya tarihi, yirmi yedi Ocak'ta e, temel gazetecilik, yirmi sekiz Ocak'ta bilgi ve iletişim teknolojisi ve yirmi dokuz Ocak sosyoloji olmak üzere programı belli. Şimdi ne yapacağız? Yeni medyaya giriş dersini çalışacağız. E, tabletten sunumların hepsini indirdim. Notability uygulaması var. Orayı açtım. Oradan direkt altını çiziyorum. Çok güzel bir uygulama. Uygulama ücretli bir uygulama. Reklam olsun diye söylemiyorum. Eğer siz de böyle bir uygulama arıyorsanız hem ses kaydediyor hem notları alıyor falan. Ee, zaten Instagram'da paylaşmıştım. Ee, oradan işte dersleri çalışacağım. Yarın da arkadaşlarımla, arkadaşlarım, arkadaşlarımla buluşacağım. Simay ve Dilasu'yla tanıyorsunuz ama Dilasu'yu gördüğünüz zaman Simay'ı hiç görmeyin. Simay'ı sadece ses olarak biliyorsunuz. Kızlarla buluştuk ama yemeğe dalmaktan video çekmeyi unuttum. Maskeden sonra, yok gözlükten sonra maske çıkarmanın en kötü olayı gerçekten şu küpeler. Çünkü küpelerin şu arkası açık olunca takılıyor ya. <laughs> Çok sinir bozucu. Şimdi eve geldim. Üstümü değiştirdim. Sonra tekrardan görüşeceğiz. Bugün kızlar neler yaptık kısaca ondan bahsedeyim. İlk başta buluştuk. Tavuk Dünyası'ndan paket e, yaptırdık. Sonrasında park vardı. Parka gittik. Parkta biraz bir şeyler atıştırdık. Sonrasında ciddi çerez falan bir şeyler alıp bir şeyler içtik. Sonra Starbucks'a gittik. Kahve aldık. Eve hem anneme hem kendime kahve aldım. Kahve içtik. Şimdi eve geldim. Birazcık dinleneceğim. Sabahları falan taktım. Biraz uzanacağım. Instagram'da falan vlog editleyip bir reel atacağım. Sonrasında tekrardan ders çalışmaya başlayacağım. Ve e, bazı kargolarım geldi. Onları size göstereceğim. Funny Stop'tan çok tatlı bir kargo geldi. Ben açıp kullandım. Bu şekilde kamera kapatıcı. E, hem normal dizüstü bilgisayarlar için hem de masaüstü ve tabletler için kullanabileceğiniz bir şey. E, şu an kamera kapalı görüyorsunuz ve açacağım zaman da tam ben geri kapatıyoruz. Gayet güzel, çok tatlı, pratik bir şey. Zaten biliyorsunuz hani kameraları kapatıyoruz hep genelde. Bunun da böyle olması çok pratik oldu. Buna sticker falan da yapıştırmak istiyorum. Tamam, şu dağınıklığını toparlayıp hemen geliyorum.
Selam. Minik alışverişimi göstereceğim demiştim. O kısmı göstereyim size. Şu Otostopçunun Galaksi Rehberi diye bir kitap vardı. Bunu Instagram'da birkaç kere görmüştüm. Arkasındaki şeye çok iddialı geldi. Okuduğunuzda asla pişman olmayacaksınız falan diyor. Bayağı iddialı iddialı şeyleri severim. Bu normalde altı ciltten oluşuyor. Ee, bunun tek cilte getirilmiş hali var. Ve hiçbir şekilde kısaltma, eksiltme hiçbir şey olmuyor. Tamamen aynıymış. Ee, sadece yazıları aşırı aşırı küçük. Ciltli olmasını zaten ayrı bir seviyorum. Kitaplar dediğin, bence kitap dediğin ciltli olmalı. Yani böyle e, sert kapak ve böyle kalın bir şey zaten. Bu kitapların tek kötü yanı dışarıda okuyamıyorsunuz. Çünkü hem kalın olduğu için taşıması sıkıntı oluyor hem de böyle okurken falan çok e, yıpranabilir. Sonrasında ise e, ben Kirke kitabını aldım ve bir tane de Achilles. Achilles'un şarkısı. Sanırım doğru telaffuz ettim. E, mitolojiyle ilgili bu kitaplar. E, biliyorsunuz ki ben böyle mitolojiye merakım var. E, Yunan mitolojisiyle, Antik Roma, e, Antik Yunan Roma mitolojisiyle ilgili kitaplar aldım. Onları okuyorum. Ee, bir tane Aşk Sanatı diye bir kitap okudum. O kitabı yarısına bırakmak zorunda kaldım. Çünkü yarısından sonra daha da ağırlaşmaya başladı. Daha fazla mitolojik terimler olmaya başladı ve ben de bir tane mitoloji kitabı aldım. Şimdi o kitap nerede ona bakıyorum. O kitabı bulayım bir size göstereyim. Geldim. Şöyle bir mitoloji kitabı aldım. Mitoloji yüz bir kitabın adı. Eski Yunan ve Roma mitolojisi hakkında bilmeniz gereken şeyler yazıyor. Bir çırpıda klasik mitoloji. İçerisinde gerçekten her şeyi anlatmıyor. Ee, içerisinde gerçekten her şeyi anlatıyor diyeceğim beklediniz değil mi? Ben de öyle bekledim. <laughs> İçerisinde her şeyi anlatmıyor. Yani kısa özet mutlaka bilmeniz gereken bilgileri veriyor. Zaten e, ilerisi için daha ağır kitaplar var. Ben de ilk etapta yani bu kitapları okuyabilmek için e, bilmeniz gereken bilgi aslında içeriyor içerisinde. Yani araştırdığım kadarıyla öyle. Ama daha detaylı böyle mitoloji hakkında merak sahibi olmak istiyorsanız bu kitapta sadece e, takılı kalmayın. Başka kitaplar da alın. Ben işte ilk başta bunları bitireceğim. Bunları bitirdikten sonra mitolojiyle ilgili başka kitaplar da alacağım. En çok sevdiğim kısım şu sayfaları. Bu sayfalar o kadar iyi değil mi? Eğer sizin de bildiğiniz bu tarz bir mitoloji kitabı varsa e, fark etmez, Mısır mitolojisi falan da olabilir. E, bana önerirseniz çok sevinirim. Burada Yunan aşk tanrıçası Afrodit mesela. Tek kötü yanı, bunu Neon birden söylemiştim. E, burası böyle geldi. E, kitapların böyle yırtık defolu gelince çok üzülüyorum. Gerçekten böyle insanın bir okuma hevesi gidiyor. E, Kirke'nin e, çok fazla Instagram'da yorumlarını gördüm. Aşırı derecede beğenilmişti ve ben de merak ettim. Almak istedim. Tamam ben geldim. Ee, gün o kadar çok böyle gün kavramını unutuyorum ki şu vloglarda. Bugün on altı Ocak Cumartesi. Yani daha doğrusu yeni oldu. Saat on iki on bir geçiyor. Ee, şimdi neler yapacağım, ne yapacağımdan bahsedeceğim.
Ee, ilk başta iletişim bilimine giriş kısmına çalışacağım biraz. Sonrasında saat bir olduğunda yatağa gireceğim. Telefonu falan yanıma alacağım. Çünkü telefonla oynamaya kalktığımda bir bakıyorum saat birden dört oluyor. dörtte beşte yatıyordum bir aralar. Çok sıkıntı oluyor sabah uyanmam açısından. Ya hani her ne kadar hafta sonu olsa da yine de birde ikide uyanmak istemiyorum. Çünkü zamanında birde ikide çok uyandım. Ve bu hafta full benim dokuzda kalkmam gerekecek. Çünkü sınavlarımız onda. onda olduğu için dokuzda kalkmam gerek. Hatta sosyoloji sınavım dokuzda olacak. Onun için sekizde kalkmam gerek. Neyse. Siz de anladınız. Şimdi size bir tane kitap önerisi yapacağım. Kitap bu arada hiçbir şekilde reklam değil. Çünkü genelde e, bloggerlar, youtuberlar, influencerlar bir şey önerdiğinde hep genelde reklam olduğu düşünülüyor ki ben de <laughs> bazen öyle düşünüyorum. Çünkü insan sürekli hani... Gerçi ben YouTube'dan sürekli reklam yapmıyorum. Reklam yaptığımı da söylüyorum. Ee, neyse kitap önereceğim. Ee, merhaba ben geldim. Bu kitap şey gibi düşünün. Eskiden nasıl biz fable'lar okurduk ama sonların fable'lar okurduk. Sonlarında böyle e, ders verirdi bize. Hatta böyle eskiden kitaplar olurdu. Okurduk okurduk. Bu e, hikayeden ne ders çıkardınız diye sorarlardı ya. İşte öyle bir kitap. Kısa kısa hikayeler var içerisinde. Hemen şöyle göstereyim. Mesela başlığı işte zihninin efendisi ol. Başka kalplere, kalplerin sızına kulak ver. Konuşalım. Başka kalplerin sızına kulak ver. Sızısına. Konuşamıyorum. Böyle kısa kısa hikayeler içeriyor ve sonra gerçekten hepsinin sonunda bir anlam içeriyorsunuz. Ee, hatta içerisinde böyle anlamlı sözler de var. Ee, mesela e, Mevlana'nın var. Einstein'ın falan bilim insanlarının var. Ünlü yazarların var. Yazarın kendi e, var. Sonra Hazreti Ali'nin var. Birçok kişinin, aklınıza gelecek birçok kişinin içerisinde sözleri var. Mesela iki tane söz var. Benim çok hoşuma gitti. Size onu okumak istiyorum. Dostluk aşktan çok daha üzücüdür. Çünkü daha uzun sürer. Bir diğer söz ise...
Arasına girmeseydim rahat etmezdim. Bir diğer söz ise diyorum ya, ben demin onu editlerken bir diğer soru ise anlamışım. Üç kere dinledim. Artık sınav psikolojim nasıl bozduysa sözü soru diye okuyorum. Duyuyorum. Okumuyorum, duyuyorum.
Aşk köprü kurmaktır. İnsanlar köprü kuracakları yerde duvar ördükleri için yalnız kalırlar. Yani sizce de çok doğru değil mi? Bilmiyorum, bana çok <laughs> doğru geldi. Mesela bir tane daha söz söyleyeyim. Bazen bir yanlış bütün doğruları götürür. Çok doğru. Kitap okurken bile yanında okuyabilirsiniz. Fiyatı da yanlış hatırlamıyorsam on lira olması gerek. Yine zaten internete yazarsınız işte Az Yayın Evi, e, Merhaba Hayat Ben Geldim yazınca ya da, ya da direkt kitabın adını yazınca kitap çıkar diye düşünüyorum Google'dan. Şimdi e, ders çalışalım. Birazcık saati zaten on beş dakika oldu. sıfır sıfır on beş oldu. E, ben bir de yatağa gireceğim. Onu düşünerekten artık bir önce çalışmaya başlamam gerek. Bu arada nasıl çalışıyorum kısaca size ondan da bahsetmek istiyorum.
Ee, şöyle anlatayım. Ses kayıt özelliği var. Ben ses kayıt özelliğini açıyorum. Slaytları okuyorum. Kendi düşüncemi de ekliyorum. Kendi işte kodlamalarımı da ekliyorum. Ses kaydediyorum. Hem sesi söyleyince akılda kalıcı oluyor. Hem de daha sonrasında işte bir gün kala tekrardan çalışıyorum yani. Şimdi mesela iletişim, e, yeni medyaya girişi bitirdim. Ama bir gün kala tekrardan çalışacağım. Çalışacağım zaman kendi ses kaydımı hem okuyacağım hem de kendi ses kaydımı dinleyeceğim. Mesela iki yüz slide, iki yüz e, sayfa. Yani bir anda bitiremem. Ses kaydım mesela daha böyle otuz dakika daha kolay geliyor okula. Ses kaydımı direkt dinleyip o şekilde çalışıyorum. Ve çok da verimli olduğunu düşünüyorum. Tabii her insanın çalışma stili farklıdır ama ben yazan kendi stilimden bahsedeyim. Zaten bununla ilgili bir ayrı videoda çekebilirim. Hem Y K S zamanında nasıl çalışıyordum hem şimdi ne zaman çalışıyordum tarzında. Lafı çok daha fazla uzatmadan şimdi gireceğim. Ee, hemen ders çalışacağım. Hem süre geçiyor hem de çok konuşuyorum. Şu an <laughs> on beş dakika oldu. Keseceğim, biçeceğim zaten. Ee, bu hafta bu videoyu yüklemek istiyorum. Siz de izlersiniz umarım. Zaten finallerim de başlıyor. Finallerim baş, yani pazar, konuşuyorum, pazartesi başlıyor. Başladığında da yine video çekeceğim. O zaman tam artık ders çalışmaya gidiyorum. Saat gece bir kırk ve ben yatmadım. Normalde birde yatağa girecektim değil mi? Birkaç bir şey oldu. Yatamadım ve şimdi şey oldu. Beni bir numara aramıştı akşam saat on bir gibi Sağlık Bakanlığı'ndan. Dediler ki Ali nokta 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 siz misiniz? Dedim hayır. Bir yakınınız mı? Dedim hayır. Ondan sonra bana mesaj gelmiş bu numaraya. Kullandığım numarama işte Sayın Ali nokta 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 korona testiniz pozitif çıkmıştır. Sakın evden ayrılmayın. Evinize yetkililer gelecek. Ya büyük ihtimal numara yanlış verilmiş. Babama hemen şey dedim. Baba dedim. Şimdi dedim. Ben dedim dışarı çıkarsam dedim ceza yazarlar mı? Korona diye mi gözüküyorum falan. Çünkü telefonda mesela atıyorum Enes Batur dışarı çıktığında telefon uygulamasından alınıp e, K Y K yurduna yerleştirilmişti ya, dedim öyle bir şey mi olur? İşte babam yarın öyle bir şey olmaz dedi. Yarın gündüz arayacak. Diyecek ki bu numara bir babamın adına kayıtlı. Diyecek ki bu numara benim adıma kayıtlı. <laughs> Benim adım Zafer yani. <laughs> Ali değilim. Ne bu durum falan diyecek herhalde. Yanlış herhalde oldu, düzeltilsin falan diyecek. Şaşırdım ama mesaj geliyor, diyor korona testi pozitif. Dedim ki ben korona testi yaptırmadım bir. Bir ikincisi benim adım Ali değil. Üçüncüsü Ali değilim ben ya. Çok beyin yakıcı bir senaryo. Bir sahneydi. Konuşamıyorum bile. Saat iki oldu ya. Ben şimdi gidiyorum yatmaya. Yatağım orada <laughs> dağınık yatağım orada beni bekliyor. Sabahlığım var. Onu yere atacağım. Sonra annem diyecek ki niye yere fırlattın? Böyle gidiyor hayatım, günlerim. <laughs> Neyse şimdi ben yatmaya gideyim. Yarın tekrardan konuşuruz. Selam, kar yağdı ve arkadaşımla dışarı çıktık. <laughs> Şu tipe bakar mısınız? O kadar güzel ki.
Şimdi geçtim ve dondum. Gerçekten o kadar soğuk ki. Ama o kadar eğlenceli ki. Geçen yıl bu kadar bile yağmamıştı. Bu yıl yine iyi yağdı. Çok eğlendim. Arkadaşımla aynı sitede oturmamızın en büyük avantajı bu. Çıkıp böyle bol bol <laughs> oynayabiliyoruz. Yani eğlenebiliyoruz her saniye yazın kışın. Şimdi eve geldim, yemek yedik, yiyeceğim. Yemekten sonra tekrardan annemlerle tekrardan siteye çıkmayı düşünüyorum. <laughs> Bayağı güzeldi. İnşallah sizin orada da kar yağmıştır. Yağmayanlar da üzülmesin. İnşallah yağar. Dışarıya hava almaya çıktık, geldik. Şimdi evdeyim, saat altı buçuk. Hayır, saat yedi. yedi, yediye on var ve bu saati nasıl altı buçuk diye okudum hiçbir fikrim yok. Şimdi bitmiş suyum var. İçtim, çikolata yiyince susuyorum doğal olarak ve bitmiş suyu içmeye çalıştım. Şimdi ne yapacağız size ondan bahsedeceğim. Ee, ajandamı hemen alıyoruz. Ben birazcık plan yapmıştım bugün ne yapacağım diyerekten. Ve şöyle bir plan, program hazırladım kendime. Dedim ki ee, iletişim bilimine giriş çalış ve yeni medyaya çalış dedim. Yeni medyaya ağırlık ver. İletişim bilimine giriş kısmına birazcık çalıştım. Biraz baktım doğru. O yüzden onun altını ee, çizebiliyoruz. Yeni medyaya giriş çalıştım ama ağırlık ver kısmına uymadım. Şimdi ona ağırlık vereceğim. Ve sakın dizi film izleme demişim. Ee, görev tamamlandı. O yüzden ona tik atıyorum. Yarın yeni medyaya giriş sınavım var. O yüzden şu an full yeni medyaya giriş çalışıyorum. Ee, sonrasında yirmi Ocak'ta iletişim bilimine giriş var. Yarın e, sınava girdiğim andan itibaren de full iletişim bilimine giriş kısmını çalışacağım. Sonrasında da medya tarihi dersi var. Düşük aldığım derslerden biri kendileri. Full ona kasacağım işte. Ee, şimdi slide açtım. Slide'da konuyu dinliyorum. Ee, sesimi kaydediyorum falan. O şekilde çalışıyorum. Bugün dışarı çıkacak mıyım daha fazla? Sanmıyorum. Ama belki akşamüstü yemekten sonra hava çok soğuk olmazsa arkadaşımla kahve yapıp sitede kahve içmeyi düşünüyoruz. Ee, karda biraz bir yerlerimiz donarken bir kahve içelim diyoruz. Ona bakacağım sonra. Şimdilik yemek yiyene kadar, yani saat ona kadar falan ders çalışacağım. Ondan sonra belki çıkar sitede biraz kar oynarız. Ee, zaten yarın güneşli gözüküyor. Kar falan eriyor. Instagram'a çok güzel reelsler attım. Çok güzel fotoğraf çekindim ama hiçbir şekilde güzel çıkmadı. Fotoğraf çok güzel aslında. Arka plan çok güzel ama ben hiçbir şekilde güzel çıkmayı başaramadım. Öyle bir dramım var. Ee, şimdi lafı daha fazla uzatmadan gidiyorum. Ders çalışıyorum. Ee, sonrasında yine tekrardan konuşuruz. Kar yok ki, bunların hepsi buz. <laughs> Hayır.
Selam, kahvemi yaptım ve ben geldim. Ee, bugün finalime oldum. İlk finalimdi benim. Ee, üniversite birinci sınıf olduğum için. Nasıl geçti biraz size ondan bahsetmek istiyorum. Aynı vize formatındaydı. Ee, sadece finalin farkı şey gibi düşünün. Normal lise sınavı gibi. Nasıl bir e, lisede birinci sınav, ikinci sınav oluyor o tarz. E, ama bazı üniversitelerde işte final yüzde altmış etkili oluyor. Bazılarında yüzde kırk falan. Bizde yüzde elli final, yüzde elli bizde. İkisi de eşit şeydi. Ee, tek sıkıntısı genel olarak üniversitenin tek sıkıntısı zaten bunun yapılmasının nedeni e, çoğu üniversite varmış kopya çekilmesin diye süre çok kısıtlı. dört soru vardı, elli dakika vardı. Tabii bazen bu kırk beş dakika falan olabiliyor. Süre yetmiyor. Nasıl yetmiyor? Yoruma dayalı sorular oldukça böyle hani yazmamız gerekiyor, döktürmemiz gerekiyor <laughs> böyle. Yazmalı oldukça hani klasik değil, klasik ama böyle atıyorum diyor ki işte şu şunun açıklaması nedir? Sizce işte zıtlıkları nedir? Size ne çağdaştırıyor falan, hani içerisinde soru da geçiyor, yani yorumlama da geçiyor. O yüzden bu süre sıkıntılı oluyor. Mesela bize, e, bize de şey çıkmıştı. E, adını unuttum. Facebook'un kurucusu Elon Musk, Mark Zuckerberg, Zuckerberg, <laughs> Mark, e, Elon Musk, bir de biri daha vardı. Kim olduğunu hatırlamıyorum. İşte birinin yanında staj yapma imkanınız olsa kimin yanında yapardınız falan filan. Nedenlerini açıklayın. Buna bir C V tarzında bir destan döktürmek gerekiyor işte ama süre sıkıntılı olunca şey oluyor. Bunda da son soru çok güzeldi. Soruda diyordu ki Mark Zuckerberg'e, doğru telaffuz ediyorum umarım soyadını. E, bu sosyal medyanın imparatoru değilmesinin nedeni neydi tarzında bir soruydu. Onu yaptım işte. Açıkladım nedenlerini falan filan, bayağı böyle istatistiklerle açıklayın diyordu. Bir de istatistiklerle açıkladım. E, tek sıkıntı işte sürede uzun uzun yazman gerekiyorsa o oluyor. Bir de sanırım bu finalde artık şey var. Test sorularda eskiden mesela zorlandığım soru olduğunda sona bırakabiliyordum ama artık öyle olmuyormuş sanırım. Yani şey oluyormuş işte, cevabı işaretinden bir sonraki soruya geçemiyormuşsun. Tekrardan geri sorularına dönme hakkın yokmuş. O da yine kopya çekilmesin diye. Bizim hani kamerasız falan oluyor ama ben açıkçası o kısmı saçma buldum. Medipol'de de varmış sanırım. E, çoğu üniversitede var bu sistem. Ya bilmiyorum, bana saçma geldi. Hani, tamam, kopya açısından kendi çaplarını düşünce mantıklı olabilir ama hani sonuçta biz de insanız. Bize ne diyor her zaman lise hayatında, ortaokul hayatında bize hep ne öğretildi? Ee, ilk soru yapamıyorsan boş ver, diğer sorulara geç, sonra tekrardan yönelirsin. Şimdi ona tekrardan yönelme gibi bir imkanımız yok. Bu durum çok sinir bozucu bir durum.
Kahvemi yapmışken kahvemi de içeyim bari. Hindistan cevizli filtre kahve yaptım. Bunun yağ yakıcı özelliği var ama ben içine süt koyunca sanırım hiçbir işe yaramıyor ya da çok az işe yarıyor. Bilmiyorum. Ee, canım sütlü çekti. <laughs> Ee, normalde filtre içebiliyorum. Ama bazen bir kahvede bir süt aroması ararsınız ya. Tabii birçok insana göre kahve sütsüz olmalı. Yani çünkü kahvenin tadını alamıyorsunuz tarzında bir düşünce var ki aslında mantıklı. Neyse. Ee, bugün ne yaptım ondan bahsedeyim. Finalim öyle işte dört soru gayet güzel geçti. Yani yüksek bekliyorum. İnşallah yüksek alırım. Sonrasında İsmail'e Dilasu bizim siteye geldi. Zaten kesintiler koydum, görmüşsünüzdür. Onlarla birlikte biraz kar topu falan oynadık. Daha doğrusu buz topu oynadık. Çünkü karların hepsi buzlaşmıştı. Buz topu oynadık. Biraz Instagram için fotoğraf çekinmeye çalıştım. Onları biraz deli ettim. Ee, ondan sonra işte eve geldim. Şimdi kahvemi yaptım. Onun kesitini de izlemişsinizdir zaten. Şimdi ne yapacağım? Ee, biraz YouTube'da tak editlerim. Bu videoyu editlerim. Biraz YouTube'da takılır. Sonrasında full ders çalışırım. Dizi film izlememeye çalışıyorum. Çünkü dizi filmi izleyince yani kafadan iki saatini dizi alıyor, film alıyor. Dizide kaç sezonsa o kadar süre alıyor. Zaten iki hafta finallerim var. Sonraki hafta bitiyor. Ee, vlog'un da kapanışını yapıyorum. Kahvem termosta olduğu için soğumadı ama normalde soğuması gerek. Ama soğudu gibi de hissediyorum. <laughs> Ee, videonun kapanışını yapıyorum şimdi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Böyle bir tarz vloglar gelsin, videolar gelsin istiyorsanız beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve masa başına geçip ders çalışmayı unutmayın.
Videoyu sonuna kadar izleyenler burada kendini belli edecek. Soğudu dedim ya, bayağı sıcak, dilim yandı, içemedim. Ve videonun sonunda konuşamadım. Videonun sonuna kadar izlediysen seni çok seviyorum. Teşekkür ederim. Videonun sonuna kadar izlediğin için. Şu anda mesajlar geliyor. Neyse, ben dilimi yakmaya geri gidiyorum.